Sizlere barış, huzur ve esenlik diliyorum. eFootball sahnesine hoş geldiniz. Ben Hasan Karabulut. Bugün sizlerle birlikte Kota Takai isimli futbolcuyu inceleyeceğiz. Bu yıl transfer olmuş durumda Tottenham Hotspur'a. 5.8 milyon euro, yaklaşık 6 milyon euro karşılığında transfer etmişler Kota Takai'yi. Yeni Tomiyasu, yeni Kubo, ondan sonra yeni Minamino olacak bir oyuncu, bir Japon oyuncu. Bundan ötürü de zaten kendi oyuncuları olduğundan ötürü kendi ülkelerinin değerini yükseltmek için reklamını yapacaklardır. Bundan ötürü de Kota Takai'yi bol bol göreceğizdir diye düşünmekteyim. Çünkü mesela diyelim ki bir Türk yapımcı bir futbol oyunu yaptı. Ne yapar? O zaman sürekli Arda Güler'i getirir, Barış Alper'i getirir filan. Ondan sonrasında Hakan Çalhanoğlu'nu getirir. Kerem Aktürkoğlu'nu getirir gibi. Ondan ötürü bunlar gerçekleşecektir. 1.92 boyunda ve 90 kiloda olan bir stoper. Boyu, kalıbı, fiziği, her şeyi oldukça yerinde. Hızlı da bir stoper. Savunma özellikleri zaten harika. Gördüğünüz gibi pasları falan da iyi. Yani her şeyiyle etkili bir stoper olaraktan gözükmekte. Hava üstünlüğü, kafa var. Zaten 1.92 boyuna sahip. Bunlarla birlikte Tek pas, dengele pas gibi oyun kurmada etkili olabilecek şeyleri de var. Yıkılmaz kale becerisiyle beraber gelmiş durumda. Yıkılmaz kale ise şey oluyor. İkinci yarıda savunma özelliklerini daha da arttıran bir beceri oluyor. Bundan ötürü Takai oldukça güçlü stoperlerden bir tanesi. Özellikle fiziği ve hızıyla fark yaratabilecek oyunculardan bir tanesi. Özellikle 2 günlük 48 saatlik bir paket olsa da içerisinde 50 oyuncu bulunan bir paket olduğundan ötürü çıkma şansı 50'de 1 olduğundan ötürü diğer paketlere nazaran çok daha avantajlı duruyor. Güzel bir stoper, o yüzden açmayı planlıyorum. O yüzden şansımızı deneyelim bakalım. Haydi bakalım, bismillah. Yarın da Leroy Sané gelecek. Ardından da Estevao gelecek. Sonrasında zaten artık oyun bitiyor. Yeni oyuna geçeceğiz. Burada tek tek gitmek daha mantıklı gibi geliyor bana. Eğer hani sona bırakmazsa alacağımız oyuncuyu, o zaman daha avantajlı olur tek tek açmak gibi geliyor bana. Çünkü bir tane adam alacağız. Yani onlu vurduğumuz vakitte iki tane gelme ihtimali yok. Genelde zaten gelmiyor. Çok nadiren onlu geliyor ama en azından bir ihtimal var. O açtığınızda ikisini birden alma ihtimaliniz var. Ama bu no da bulunmuyor zaten. Bismillah. Bismillah. İşte bu harika oldu.
500 coin'e Takai'yi kadromuza katmış olduk. Umarım yarın da Leroy Sané'de benzer bir durumu yaşarız. Estevão'yu zaten almayacağım. Takai güzel duruyor çünkü. Estevão da iyi de yani ya bu kadar fiziksel olaraktan üstün bir kart olması, üstüne pas değerleri falan da kötü falan değil yani. Dediğim gibi harika duran özellikleri var. Fiziği dediğim gibi oldukça fazla yerinde. Bunlarla beraber oldukça etkili olacak bir adam. 5 topta da almışken oldukça beni keyiflendiren bir durum içerisinde oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tip videoların fazlalaşması, işte Takai nasıl fullenmelidir filan pişman, nerede oynatmalısınız, nasıl oynatmalısınız filan. Bunları daha detaylı sizlere aktarmamı istemekteyseniz o zaman yapmanız gereken şey videoya beğeni atmak, yorum yapmak, ondan sonra abone olmak. Bunu yarın açalım bence. Yarın belki iki Galatasaraylı'yı birden alabiliriz. Neyse. Dediğim gibi bunları yaptığınız vakitte videolar çok daha fazla kişiye ulaşabilir bir durumda olacak. Bu sayede ben de sizlere çok daha iyi içerikler sunabileceğim. Özellikle 1000 aboneye ulaştığımız vakitte gerek canlı yayınlardaki istek parçalarınızı seslendirmem olsun, gerek oyunun püf noktaları olsun, onlara başlayacağız. Artık net bir şekilde büyük bir kanal olmaya doğru yürüdüğümüz bir yol olacağından 1000 abone, o zaman şey filan da alacağım, işte mikrofon filan da alacağım. Şu anda misal PlayStation 5 kolu ile sizinle bu videoyu çekme durumum oluşuyor. Bunlar filan da o zaman netleşebilir. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı, yorum yapmayı, ondan sonracığıma abone olmayı unutmayınız. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakınız.